Şimdi şurada ben hatta okuyayım böyle açık şeyde. Söz konusu telefon incelenirken sanık Enes Müdafi Avukat Mustafa Demir, sanık Yüksel Müdafi Avukat Yılmaz Demiroğlu, Salim Güran Müdafi Avukat Onur Akdağ'ın kaleme gelmiş olduğu görüldü. Sanık müdafileriyle birlikte incelemeye devam edildi. Sanık Salim Güran'a ait telefon sanık müdafilerin talepleri doğrultusunda emanetinden istendi. Söz konusu telefon emanetten getirildi. Heyetin huzurunda açıldı. Söz konusu telefon uygulamalarına bakıldığında Facebook, Ziraat Mobil, Yapı Kredi, Cepte Telefon, Harem ne? Hopi, Instagram, LinkedIn. Vay be, LinkedIn'da kullanıyorlar. LinkedIn, Mobil Deniz, Netflix, QNB sahibinden, TikTok, Trendyol, Turkcell, Türk Telekom, Türkiye Sigorta, Vakıfbank World, Yapı Kredi, Ziraat Mobil başta olmak üzere yine diğer telefonlara ait başkaca uygulamaların olduğu görülmüştür. Uygulamalar listesinde uygulamalar isimli uygulamaya girildiğinde adımlar isimli bölüm olduğu, uygulamanın ayrıntıları bölüme tıklandığında verilerin geldiği görüldü. Tarih kısmında 21 Ağustos 2024 tarihine ayarlandığında toplam 11.526 adım, 2 saat 21 dakika süre, 6 kilometre mesafe, 461 kalori kaydının olduğu, adımlara ilişkin ayrıntılı inceleme yapıldığında 12 ile 13 arası 450 adım, 13 ile 14 arası 533 adım, 14-15 arası 266 adım, 15-16 arası 45 adım, 16-17 arası 949 adım atmış, 17 ile 18 arası 804 adım, 18 ile 19 arası 430 adım, 19-20 arası 2310 adım, 20-21 arası 1049 adım, 21 ile 22 arası 1702 adım, 22 ile 23 arası 883 adım, 23 ile 24 arası 523 adım atıldığına ilişkin kaydın bulunduğu görülmüş. İnceleme sonrası uygulama ve telefon kapatılarak iş bu tutanak tutulmuştur denilmiş. Ne zaman? Dün. Yani dün bu adım sayarla ilgili başvuruda bulunmuş. Sonra oturmuş adım saymış. Şimdi bunların ifadesine göre 45 adım. 45 adım ne demek abi? Bu adam evden çıkmadı demek. Yani evin içinde dolanmıştır. Arif'in evine gitmişse geri dönmemiştir. Orada beklemiştir. Bu anlamlar çıkıyor işin içine baktığımızda. Şimdi bu belge ışığında tabii şöyle bir şey de var. Şimdi Onur bununla ilgili ne söylemiş aslında? Belge zaten ekranda, ben buradan çekebilirim. Onur Akdağ bununla ilgili de açıklamada diyor ki Salim ile Arif'in evinin arası 55 ile 60 adım arası. Git gel yapınca en iyi ihtimal 110 adım. Nevzat'ı tepeden çağır. 50 adım da öyle, 50 adım da gel.
Toplam 220 adım. Müştemilat ahır, ahırın çevirisi derken baz raporundaki senaryoya göre en az 350-400 adım gerekiyor. Adım sayanın yanılma payı %5 diyor. Vallahi bir metreye laf ettiniz, o kadar olay yaygara çıkardınız. %5'e bir şey çıkarmıyorsunuz.
Ya hayır, aslında buradaki amaç şey Mustafa Hocam, özür diliyorum. Hemen buraya gireyim. Saat 16 sonrasına bak. Bak bunların aslında tek derdi saat 16 sonrası. Hani Salim öldürmüş olsaydı Salim aramalara da katılmazdı muhabbeti yapmaya çalışıyorlar. Yoksa adım sayı
Yok, aslında diyor ki 15 ile 16 arasında cinayet işlendi ya diyor. Baz çalışmasına göre de o aralarda müştemilat ile Arif Güran'ın evinin arasında git gel yapıyorlar.
Evet.
Berat'ın baz çakışmasına göre.
Evet.
Diyor ki hani diyor 45 adım atılmış. Orası git gel yaparsan diyor işte en az 400-500 adım olur diyor. Niye 45 adım diyor.
Ya vallahi Mustafa Hocam sadece sana bunu söyleyeyim. Ben de buradan çıkarttığım yorum aramalara katıldım muhabbeti yaptıkları durumdur. Diğer bir husus da arabayla kullanınca adım sayır katiyen çalışmaz.
Ama şöyle aramalar zaten şimdi aramalar saat 20'den sonra başlıyor.
Bunu telefonu bir noktaya bıraktı. Arabaya binince dedim.
Narin'i arama saat 20'den.
Arabaya binince.
Hı. Şimdi saat 15 ile 16 arasında müvekkilimin attığı, bak orayı tekrar şey yapayım.
Mustafa Hocam sesin gidiyor senin.
Saat 15 ile 16 arasında müvekkilimin attığı adım sayısı sadece 45 adım. Şimdi bazıları diyor ki telefonunu evde bırakmış olabilir. O zaman davanın esasına dayanarak teşkil eden baz raporunu başından beri reddetmiş olmuyor musunuz? Arkadaşlar bakın bu din değil, ideoloji değil, takım değil ki taraftar olalım. İnat etmeye gerek yok. Somut delillerle konuşuyoruz. Herkese iyi niyetli sayarsak açık maddi deliller bu cinayeti kim işlemiş bilmek istemez miyiz? Amacımız toplumu germek hiç değil. Bir kusurumuz varsa affola, algı değil, safsata değil, gerçek delille konuşmaya gayret ediyoruz diyor Onur Akta. Yani umarım öyledir. Biz de gerçeğin ortaya çıkmasını canı gönülden istiyoruz ve bunun altını çize çize de şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi burada bunu bir delil olarak sayar mısın? İşte bir hukukçuya soruyorlar. Hukuk diyor ki bu diyor hani bir yorumun küçücük bir parçası. Yani bunu tam bir delil olarak sayamazsınız. Yani bütün doneleri toplarsınız, bu da bir yorum olur. Şimdi buradaki çelişki ne biliyor musun? Bunlar dediler ki 15 ile 16 arasında, şimdi Narin'in katledildiği saat dolayısıyla git gel yaptıkları için 45 adım eğer gerçekse ve veri %100 doğruysa o zaman 45 adım gerçekten çok saçma. Yani 45 adım mı gitti adam? O kadar yol git gel yapıyor. Nasıl 45 adımla açıklayacağız? İkinci konu da şu. Ama buradaki ifadelerde şu problem var. Şimdi Melek Güran'a soruyorlar. Diyorlar ki senin kocan o saatte ne yapıyordu? De evde yatıyordu diyor. Evde yatıyorsa 45 adım nasıl gitti?
Tabii.
O içerisinde. Hadi Salim'e soruyorlar. Salim de diyor ki ben tarladaydım. Şimdi ben tweet attım bu konuyla ilgili. Bir X'te paylaşım yaptım. Dedim ki yani Salim'in ifadesine göre bakarsak tarlada olduğunu şey de söylüyordu zaten. Onur Akdağ da dile getiriyordu sık sık. Madem adam tarladaydı ve koca tarlada 45 adım mı attı? Yani Salim tarlada korkuluk görevi mi görüyordu?
İşte ben de onu söyleyecektim, sen söyledin.
Yani işte bu tweet'i de 2-3 saat önce paylaştım zaten. Aynen bu cümlelerimle paylaştım ve X'te görebilirsiniz. Şimdi şuraya hikayeye baktığımızda adım sayar mevzusu işi ne kadar ileriye götürür bilemiyoruz. Ama hukukçular diyor ki adım sayar tek başına bir suç işlendiğini ya da işlenmediğini göstermeye kanıt değildir. Biri internet kullanıyor, diğeri ise kullanmıyor diye bir paylaşımı daha var. Ve
Onu da ben açıklayacağım zaten, sana gönderdim.
ya diyor ki internet diyor ve o açıklamanın zaten bugünkü konumuzun da mevzusu bu. Tweetleri bunun üzerine zaten başlığı da öyle attık. Şimdi diyor ki o saatlerde diyor cinayetin işlendiği saatlerde Salim aşırı derecede internete girerken Nevzat internete girmedi diyor. Ve Nevzat'ın internete girmemesinin, internet geçmişinin temiz olmasının o saatlerde ki sebebi diyor şeydir. Eli dolu.
Tarlayı öldürüp taşıyordu.
Evet. Şimdi sen yorumla, o zaman ben devamını getireyim.
Şimdi ben hemen söyleyeyim internetle ilgili bu tek bir yorum yapacağım. Kısa ve öz bir yorum yapacağım. Evet, Nevzat internet kullanmıyordu. Salim'in internet kullanmasının en büyük sebebinden bir tanesi bir tarlada amcasının onunla fotoğraf yollaması. Ondan öncesi ise Salim'in internette özel program indirmesiydi. Çünkü hatırlıyorsan Salim özel bir program indirdi ve o programdan ötürü WhatsApp mesajları, telefon mesajlarının hepsini silmeye kalktı. Bu bir. İkinci bir şey, Salim genellikle bütün görüşmelerini bu olaydan sonra ne üzerinden yaptı? WhatsApp üzerinden yapmadı mı Mustafa Hocam? WhatsApp üzerinden yaptığı bütün görüşmelerde internet kullanımı çok fazla olmuyor mu? Oluyor. Yani düşünün, böyle düşünelim. Ben, sen, işte diyelim ki senin ev arkadaşın Müslüm beraber bir evdeyiz. Tamam mı? Yani Onur Bey'in deyişine göre basit bir örnek yapıyorum. Birini öldüreceğiz. Ben internetimi kapalı tuttum, internet kullanmıyorum. Tamam mı Mustafa Hocam? Ama odada kendime yatıyorum. İşte sen internet kullanıyorsun, gidip Müslüm'ü öldürüyorsun. Ben internet kullanmadım diye Müslüm'ü ben öldürmüş oluyorum. Yani Onur Bey'in deyişine göre olay bu. İnternet kullanan suçlu değil, internet kullanmayan kişiyi öldürendir diyor. Yani
Oradaki internet şey de olabilir. Ya o mevzuyu çok daha böyle detaylandırırsak tabii tamam o kişi şey yapıyordur. İşte görev paylaşımı yapılmıştır. Sen bunları hallet, ben de bunları halledeceğim tarzı bir şey de olabilir.
Evet işte. Aramaları falan yapmıştır WhatsApp üzerinden.
Yani
Yani bunun şeyi yok ki. Salim WhatsApp üzerindeki bütün aramaların hepsini WhatsApp üzerinden yaptı. Hatta olay sonrası saatler sonra amcasının onunla, Antalya'daki amcasının onunla bak senin tarlana palamutlar girmiş diye algı yaratmadı mı bu Salim Güran?
Evet.
Yani WhatsApp mesajları ortaya çıkmadı mı? Algı yaratmadı mı? İnterneti aktif kullanıyor. Nitekim öyle bir durumda da şey yaptığı vardı ortada zaten. Telefon faturası ödediği vardı. Telefon faturasını ödememiş miydi?
Yani telefon faturasını ödediği iddia edildi ama onun altını dolduramadılar.
Saat o saat, evet o saatlerde ödemiş oluyor. O saatlerde ödediği fatura da internetten yemiyor mu sonuç olarak?
Evet, yani bir de şey var, hani evde uyumuyor o zaman o saatte.
Tabii canım, evde kesinlikle evde uyumuyor.
Yani karısı evde uyuyor dedi.
Evet, kesinlikle evde uyumuyor.
Kendisi tarladayım dedi. Yani kendisi tarladayım dedi. Karısı evde uyuyor dedi. Onur ne diyor bilmiyorum. Yani Onur da 45 adım koyduğuna göre evde bu adam. Yani 45 gerçek.
Yani ondan dolayı yani interneti kullanıp kullanmaması, adım sayar uygulamasını kullanıp kullanmaması birini katil diğerini katil etmiyor ki. Ya Onur Bey neye göre bunu yapıyor acaba? Onu öğrenmemiz gerekiyor.
Şimdi Canan Hanım diyor ki hepsi aynı anda telefon kırıp WhatsApp siliyor. Dün akşam da Leyla Güran'ın ifadesini okuduk ve Leyla Güran'ın ifadesinde de aynı şeyle karşılaşmıştık. Onun da telefonu olay günü kırılmış.
Yani
Yani hepsinin telefonları olay günü abi telefonlar kırılıyor. Yani çok garip bir şekilde.
abi olay günü telefon mu kırılmıyor, olay günü WhatsApp mesajları mı silinmiyor, olay günü gizli toplantı mı alınmıyor, olay günü yönlendirmeler mi yapılmıyor, olay günü patates at şeyleri mi olmuyor, ifadeleri mi olmuyor, olay günü sosyal medya algısı mı olmuyor? Yani şimdi bak daha basit, daha basite indirgendim, daha basit anlattım. Yani ikimiz bir, yani sen birini öldürüyorsun, sen internet kullandığın için ben o evde oldum, ben internet kullanmadığım için katil ben oluyorum. Ya Onur Bey'in anlatmak istediği bir nevi bu. Basite indirgedim yani. Bak çok basit bir örnek vererek anlattım. Neye göre katil belirtiyor? Yani 8. Ağırlaştırılmış Ceza Mahkemesi çıkacak diyecek ki Nevzat sen internet kullanmadın sen suçlusun diyecek. Yani bu delil değil ha Mustafa Hocam. Bu delil niyetine de sayılmaz. Adım sayar da delil sayılmaz. Yani adım sayarla evet dünya üzerinde birkaç sefer bir iki tane cinayet çözülmüş diye adım sayarı delil niyetinde sayamazsın ki. Yok 50 adım. Ya ben sana söylüyorum şu an telefon burada. Telefonu buraya bırakayım mutfağa gideyim geleyim. Adım sayarsa çalışmayacak Mustafa Hocam. Hadi nitekim öyle oldu diyelim. Ama Nevzat Salim'in akrabaları Salim'in o saatlerde evde uyuduğunu söylüyordu. Salim nasıl 49 adım attı? 39 adım attı. Yani kendinizle çelişiyorsunuz şimdi Onur Bey. Yani siz değil müvekkiliniz kendisi müvekkilin akrabaları kendileriyle çelişiyor sonuç olarak. Hani bunları da hesaba katmak gerekiyor.
Evet, yani hikayeye baktığımızda her yerden tutarsızlık, her yerden şey var. Şimdi biri internet kullanıyor, diğeri ise kullanmıyorsa bu durum iştirak halinde cinayetin İşlendiği gerçeğini değiştirmez diyor bir hukukçu.
Tabii canım.
Bir TV100'de. Yani dolayısıyla hani şey yapamazsın. A bak bu internet kullanmamış ama ya adam o saatte kullanmamış olabilir. E nedir o zaman tamam cinayetle bu kişi sadece uygular. Şimdi burada da şey söylemiyoruz. Yani katil Salim'dir ya da Enes'tir ya da Yüksel'dir demiyoruz.
Ya katil hepsidir hepsi. Katil hepsi.
Evet, Nevzat katiyen değildir, hiçbir alakası yoktur demiyoruz. Yani bakın bu olayın sonunda Nevzat da katil çıkabilir.
Katil hepsidir. Evet, Nevzat da katil çıkabilir zaten.